Evet, şimdi Macar algoritmasının maksimizasyon sorularında nasıl çözüldüğünü bir örneğiyle beraber yapmaya çalışacağız. Bir maksimizasyon sorusu, 75. soru. Bir mağaza elindeki 4 adet antikayı satmak istemekte ve 3 müşteri bu antikalara talip olmaktadır. Aşağıdaki iki farklı durum için toplam kazancı maksimum yapacak atamaları yapınız diye bir soru var elimizde. Öncelikle şunu yapmamız isteniyor bizden. Her bir müşteri sadece bir antika alacak şekilde bir çözüm yapmamız isteniyor. Şimdi bakın, eğer soru maksimizasyonsa burada yapmamız gereken ilk şey bu soruyu minimizasyon haline çevirmemiz lazım. Bakın mesela maksimizasyon sorularında örneğin tablo 1'in en yüksek parayı veren müşteri 3. Normal şartlarda müşteri 3'ün bu tabloyu alması yönünde bir çözüm üretilmesi beklenir. Yani en yüksek değerler atama yapılması beklenir. Minimizasyon sorularında ise en düşük değerler ataması yapması beklenir. Biz bu tabloyu öyle bir çevirelim ki yeni tablo minimizasyon olduğu takdirde atanan şey 1435'in olduğu hücre olsun. Yani şöyle yapalım mesela. Tablodaki en büyük değerimiz kaç? Bütün tabloyu incelediğimiz zaman tam da şu anda gördüğümüz 1435'miş. Bundan daha büyük yuvarlak bir değer seçelim. Biraz daha büyük bir değer var. 1500 var. Ve tablodaki bütün bu değerlerin hepsini 1500'den çıkaralım. Çıkardığımız zaman bakın ne kaldı elimizde? 125 kaldı. Başka ne var? 90, 65, 230, 250, 200, 130, 200 ve 135, son olarak 125, 200 ve 180 değeriyle karşılaştık. Şu anda bakın bu tablodaki en küçük değer kaç? 65, yani T1 M3 hücresi. Diğer tablodaki en büyük değere denk geliyor. Yani bu şu anda bulunduğumuz soruyu minimizasyon çözmekle asıl soruda verilen tabloyu maksimizasyon çözmek aynı şey manasına geliyor. Yani demek ki biz Macar'la bir soruyu çözebilmek istiyorsak, eğer soruda maksimizasyon verildiyse önce onu minimizasyona çevirmemiz gerekiyor. Çevirme yöntemi de şu. Tablo içerisindeki en büyük değerden çıkararak yapacağız bunu. En büyük değerden daha büyük bir değer veya en kötü ihtimalle en büyük değerden çıkararak gerçekleştiriyoruz bunu. Biz en büyük değer 1435 olduğu için rahat bir çıkarma yapmak için 1500 tercih ettik. 1500'den değerleri çıkararak yeni bir tablo elde ettik. Bu tablo artık bir minimizasyon sorusu oldu. Yani birinci şartımız minimizasyon şartını şu anda sağladı. İkinci şartımız neydi? Kare matris şartıydı. Kare matris şartı şu anda sağlanmıyor. Fakat biz burada sanal bir tane daha müşteri oluşturarak kare matris şartını sağlayabiliyoruz. 0, 0, 0 ve 0 yaparak artık kare matris şartını da sağlamış olduk. Şimdi artık soruyu daha önce gördüğümüz yöntemlerle çözebiliriz. Geliyoruz buraya. Birinci aşama satır işlemleri, Satır işlemleri yapmamıza yine gerek yok. Çünkü her bir satırda sanal müşteriden dolayı bir sıfır değeri var. O yüzden otomatik olarak ikinci aşamaya geçtik. Sütun işlemleri. Sütun işlemleri için önce şuradan bir tablo alayım da o tablo burada kalmasa yer yokmuş. Neyse. Kablomuzu kopyalayalım. Buraya atalım ve şunun içinde bir silelim bakalım. Evet, sütun işlemlerinde bakın sütundaki en küçük değerleri seçerek başlıyorduk. Seçim yapalım. Hangi değerimiz var burada en küçük değer sütunda? 125 değerimiz var. 90 değerimiz var. 65 değerimiz var. 0 değerimiz var. Bu değerleri çıkarmamız lazım. Çıkardığımız zaman 125 çıkarsa 0, 105, 5 ve 0. İkinci sütuna baktığımız zaman 90 çıkardığımız zaman 0, 160, 110 ve 110. Üçüncü sütunda 65 çıkardığımız zaman 0, 135, 70 ve 55 değeriyle karşı karşıya. Yok pardon, 115 değeriyle karşı karşıya, özür dilerim. 115 değeriyle karşı karşıyayız. Şimdi son taraf zaten aynı aktarıyoruz. Sonra ne yapıyorduk? Çizgi çekmemiz lazım. Yani üçüncü aşamamız optimallik taraması yöntemine geldik. Optimallik taramasını yapalım. Çizgimizi çekelim. 4 tane sanal bir tane de hallettik. İlk satırda bol bol sıfır. Onları da hallettik. Geriye bir tane sıfır kaldı. Onu istediğimiz gibi yapabiliriz. Hadi o sıfırda biz şöyle yapalım. Dikey yapalım ve halledelim. 4 satır çizgiye ihtiyacımız var. 3 çizgide kaldık. İstediğimiz bir şey değil. Yani neye ihtiyacımız var? Bir güncellemeye ihtiyacımız var. Güncellemeye bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğimize. Ha, yine burada bırakmışız. Bunu silelim. Güncelleme için bir değer seçerek başlıyorduk hatırlarsanız önce. Değerimizi seçelim. En küçük değerimiz kaç geri kalan tabloda? Galiba şuradaki 70 değerini görüyorum. Bu 70 değerini kullanacağız güncelleme için. Kullanalım. Üzerinden herhangi bir tek çizgi geçenleri aynen aktararak başlıyoruz. Onlara dokunmayacağız çünkü. Dokunmadık, dokunmadık, dokunmadık. Tek çizgi dokunmadık, dokunmadık. Tek çizgi dokunmadık, dokunmadık, dokunmadık. Sonra üzerinden çift çizgi geçenleri bunları ekleyeceğiz. Ekleyelim 70, ekleyelim 70. Diğer bütün değerlerden seçtiğimiz 70'i çıkarmamız gerekiyor. 160'tan çıkarırsa 90, 40, 40, 65, 0 ve 45 değerle karşılaştık. Şimdi kaç çizgi çekeceğimize bakalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2. Yani gördüğüm kadarıyla şu anda optimallik taraması kontrolünü yaptığımız zaman her halükarda 4 tane çizgiye ihtiyacımız var. O zaman çizgileri çekelim, gösterelim nasıl 4 tane çizgiye ihtiyacımız olduğunu. Burayı kapattık. Burayı kapattık. Geri kalan 2 tanesi için de mecburen 2 çizgi daha ihtiyacımız var. 4 çizgi oldu. Demek ki optimal sonucu elde etmiş olduk. Şimdi artık atama yaparak soruyu tamamlamamız lazım. Atama yapalım. Atama yapmak için yine sorunun içerisindeki metinleri silerek başlayalım. Bu sefer daha kolay görünsün diye sadece yukarıda <coughs> sıfır olanları aşağıya aktarıyorum. Burada bir sıfırımız var. Burada bir sıfırımız var. Başka nerede var? Şurada bir sıfırımız var. Şurada bir sıfırımız ve şurada bir sıfırımız var. Bir de şurada sıfırımız var. Şimdi atama yaparken ne yapıyorduk? Yalnız kalan değerleri bularak atama gerçekleştirmemiz lazım. Hangileri yalnız kalmış? Bakın bu sütunda yalnız kalmış. Atama yapmak zorundayız. Bunu atama yaparsak bir tane buraya yalnızımız var. O da sütunda yalnız kalmış. Bunu atama yaparsak artık şu çöpe gitti. Eğer o çöpe gittiyse bunu atama yapmak zorundayız. Onu atama yaptığımız zaman şu çöpe gitti. Öyle olduysa buna atama yapmak zorundayız. Yani alternatifsiz tek bir atama durumu var. Bu atama durumunu sorunun orijinal metninden şimdi yazmamız gerekiyordu hatırlarsanız. Onu da buradan alalım orijinal metnin sorunun. Ne yapacağız? Geliyoruz buradan seçimlerimizi yazıyoruz. T1 M2 varmış. T1 M2 seçimimizi yazdık. Sonra ne varmış? T2'de herhangi bir şey yok. T3 M3 T3 M3. Tamam. M1 T4 ile birleşmiş. Yani buradan şunu anlıyoruz. Tablo 2 satışı gerçekleşmedi. Tablo 1 tablo müşteri 2'ye, tablo 3 müşteri 3'e ve tablo 4 müşteri 1'e gitmiş oldu. Bu değerleri şöyle topladığımız zaman 1410 artı 1365 ve son olarak da 1375 değerleri var. Bunların hepsini alt alta toplayarak sorunun cevabını bulabiliriz. Sorunun cevabı kaç çıkacak buradan? Yani yanlış değilsem 4150 para birimi değeriyle karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi burada bir de B şıkkı vardı. B şıkkında bakarak soruyu bitirelim. B şıkkında dikkatinizi çekiyorsa bir müşteri, müşteri bir iki tane antika alacak. Bunu nasıl yapacağız? Bu çok aslında zor bir şey değil.
Fakat şunu yapamıyoruz. Yani her bir satırda ve her bir sütunda Macar algoritması ve atama modellerinin kuralı gereği tek bir atama olması gerekiyor. O yüzden biz müşteri birin sütununa iki atama yapma şansımız yok. O zaman müşteri bir almayacak mı diye sorarsanız eğer tabii ki alacak. Bunu yapmanın yöntemi de şu. Hani onu da şöyle örnekle gösterelim. Yukarıda varsa yukarıdan koparalım onu da. Tablomuz bu şekilde hatırlarsanız. Biz burada tablonun sonuna sanal bir tane oluşturmak yerine müşteri 1'i bir kez daha tekrarlarsak müşteri 1 bir kez burada alacak, bir kez de burada alacak. Böylece müşteri 1'in iki tane alma işlemi gerçekleşmiş olacak. Sanal bir satır kullanmamıza gerek kalmayacak. Bu sefer 0 yazmak yerine müşteri 1'in orijinal değerlerini hem buraya hem buraya atayacağız. Böylece müşteri 1 iki tablo alarak biz de maksimum kar elde edecek bir sonucu elde etmiş olacağız. Maksimizasyon sorularında minimizasyon sorularına da benzer şekilde eğer birden fazla atama ihtiyacı söz konusu ise o ihtiyaca binaen olan müşteriyi, görevi artık neyse bunu bir kez daha sütunda veya satırda tekrar ederek soruyu çözebiliyoruz. Evet, atama modelleriyle ilgili çekeceğimiz videolarda bu kadar. Dönemi de burada tamamlamış olduk. Bu korona sürecinde, Covid-19 sürecinde uzaktan eğitime faydalı olmak için çektiğimiz videoların sonuncusuydu bu. Umarım faydalı olmuşuzdur. Hepinize arkadaşlar iyi günler diliyorum. Sağlıklı kalın, evinizde kalın.